Merhaba arkadaşlar, ben Uçak Teknolojisi Programı birinci sınıf öğrencisi Hakan Esen. Az önce okutmuş olduğunuz parça, yani rudder'ın sizlere tanımını yapacağım. Rudder, uçaklarda rudder veya Türkçe adıyla dümen, uçağın yatay düzlemde, yani yav ekseni etrafında dönmesini ve yönlendirilmesini sağlayan kontrol yüzeyidir. İşlevleri şunlardır. Yönlendirme ve yatay dönüş kontrolü. Rudder, uçağın yatay eksende, yani yav ekseni etrafında dönmesini sağlar. Pilot dümen pedalını kullanarak uçağın kuyruğundaki dümeni sağa veya sola doğru çevirerek uçağın istenen yönde dönmesini kontrol eder. Bu özellikler dönüş sırasında ve uçuş sırasında rüzgar etkisi altında düzgün bir şekilde yönlendirme sağlar. Kontrolü düzeltme. Rudder motorlardan kaynaklanan tork etkisini, yani dönme momentini dengeleyebilir. Özellikle tek motorlu uçaklarda motor çalıştığında oluşan torku düzeltmek için dümen kullanılır. Kontrolde kararlılık sağlama. Rudder uçağın düzgün ve kararlı bir şekilde uçmasını sağlar. Özellikle türbülanslı hava koşullarında veya en yüksek hızlarda rudder pilotun uçağı istikrarlı bir şekilde yönlendirmesine yardımcı olur. İniş ve kalkışta yönlendirme. Rudder iniş ve kalkış sırasında uçağın doğru hizada tutulmasını sağlar. Pilot dümeni kullanarak rüzgar etkilerine karşı kuyruğu düzgün bir şekilde yönlendirir. Rudder, uçağın yönlendirmesi ve yönlendirmede önemli bir rol oynar. Pilotlar dümeni ayakla kontrol ederek uçağı dönüşlerde rüzgar etkilerine karşı ve düzgün iniş ve kalkışlar için doğru yönde tutar.